Hepiniz hoş geldiniz. Trakya'nın çeşitli bölgelerinden Kırklareli, Edirne, Babaeski, çeşitli bölgelerinden buraya kadar teşrif etmiş olan Trakya Yazarlar Şairler Derneği üyelerine öncelikle hoş geldiniz. Bu akşam çok kıymetli misafirlerimiz var. İyi ki buradasınız. Hoş geldiniz diyelim. Onlara bir alkış alalım, öyle başlayalım. Yoldan geldiler. Ayrıca Sayın Melisa Özbekor önderliğinde yürüttüğümüz Same Book Club okurları burada. Okurlarımız size hoş geldiniz. Bu akşam ilk defa böyle bir etkinlik yapıyoruz bir okur grubuyla şair grubu birlikte. Hem şiir, biraz müzik, böyle bu soğuk kış gecesini ısıtmaya çalışacağız, yüreklerimizi ısıtmaya çalışacağız. Belki bundan sonra geleneksel olur, devam ederiz, alışırız, mutlu bir şekilde böyle şiirler okuruz. Bu akşam tesadüf eseri aslında derneğimizin, Trakya Yazarlar Şairler Derneğimizin başkanının yeni kitabının ilk etkinliği. Yani aslında bu kitabın, Varız adlı kitabın lansmanı sayılıyor bu gece. O yüzden bu kitap için özel bir alkış rica ediyorum. Ben bu akşamki şiirimi Nazmi Bey'den okuyacağım. Ama alfabetik gideceğiz. O yüzden öyle karar verdik. Ben de o zamana kadar biraz hazırlanırım, heyecanım yenir. Siz de ve yayın evinin yeni yıldızı yani Nazmi Metin. O açıdan da gurur duyuyorum yayın evimin şair olduğu için. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi sözü Sayın Şair, Yazar Nazmi Metin'e veriyorum. Buyurunuz.
Teşekkürler. Dostlar hoş geldiniz. Hepinizi yürekten selamlıyorum. Tabii bu akşamın arkadaşın söylediği gibi benim için apayrı bir anlamı var. 14. kitabımın ve 4. şiir kitabımın doğum gününe denk geldi. Ve gerçekten çok sevinçliyim, çok heyecanlıyım. Hem bu sevinç var hem de yani şimdiye kadar düzenlediğimiz etkinliklerde sanatçı katılımı olarak yani bu bir rekor. Bu rekor için Sibel arkadaşa teşekkür ediyorum. Dostlar, kısaca size Trakya Şairler ve Yazarlar Derneği'nden söz etmek istiyorum. Bu dernek benim 10 yıllık bir hayalimdi, hatta daha fazla. Çünkü ben gençliğimden gelen heyecanla örgütlenmelere her zaman sıcak bakmışımdır, ilgi duymuşumdur. Trakya edebiyatının da öne çıkması için gerçekten bu konuya ciddi bir şekilde asılan derneklerin varlığına inanıyorum. Bu inançla başladık. En sonunda 10 yıl sonra Trakya Şairler ve Yazarlar Derneği kuruldu.
Bu derneğin tabii tek başına mücadelesi değil bu. Çünkü bölgede yerelde derneklerimiz var. Bunlardan biri de Kırseder. Ciddi şekilde bu konuya asılan ve son öğrendiğime göre Oveski'de Sanatsal Oluşumlar Derneği hayata geçmiş. Bunlar sevindirici gelişmeler. Bu sevindirici gelişmelerin önümüzdeki süreçte tek kanalda buluşmalarına, yani efendim işte tek çatı altında bu işler zor. Çünkü geçmişten biliyorum, 70'li yıllardan biliyorum. Yani çok iddialı söylemler peşinde koşan yapılanmalar bir araya gelmesi sıkıntılı oluyor. Ben sadece dileğim, bu süreçte dileğim şu: bu tip kuruluşlar hiç olmazsa etkinliklerde, etkinlik düzenlemelerinde bir araya gelsinler. Çünkü Trakya Edebiyatı artık bağımsızlığını ilan etmeli. Yani İstanbul Edebiyatı'nın dışında bir Trakya Edebiyatı'ndan da söz etmemiz gerekiyor. Yani yerel değerleri ön plana çıkaran, o ön plana çıkardığı yerel değerlerle ulusal değerleri besleyen bir edebiyatımız artık öne çıkmalı. Fazla uzattım. Şiir gecesinde fazla konuşmaya gerek yok. Yani <laughs> katıldığınız için teşekkür ediyorum. Güzel bir gece diliyorum. Şiir dolu, müzik dolu bir gece. Teşekkürler.
Evet, şimdi alfabetik dizmiştik. Telefonumu alayım Berda'cığım.